Aktaracağız. Yeni atanan İçişleri Bakanı Mustafa Çiftçi ve Adalet Bakanı Akın Gürlek'in genel kuruldaki yemin töreninde dün önce C H P kürsüyü işgal etti. Ardından C H P ile AK Parti arasında yumruklaşma yaşandı. O kavgada Meclis Genel Kurulu'nda da hasar gören yerler oldu. Şimdi meclise çevireceğiz kameralarımızı. Ekibimizden Melike Görüş bizi orada bekliyor, parlamento muhabirimiz. Melike, kolaylıklar diliyorum. Şimdi nerelerde hasar var, tadilat yapılıyor mu diye soracağım ama bir de bu kavgaların kavgası da olur. Devam ediyor mu? Açıklamalar devam ediyor mu? Nasıl bir atmosfer var bugün mecliste? Neler bekleniyor?
Büşra, saatler on dördü gösterdiğinde Meclis Genel Kurulu yeniden açılacak. Bu nedenle on dörtte bir kavga görüntüsü olacak mı, bunu takip ediyor olacağız. Ancak edinilen bilgilere göre biraz daha sakin başlamasını bekliyoruz. Dünkü görüntülerin aksine dün yumruklar konuştu, arbede yaşandı Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda ve ilk defa bir bakan yemini bu kadar kavgalı geçti ve arbede içerisinde geçti. Bakanlar yemin etti ancak o yemin sırasında oldukça gürültülüydü ve kavgalıydı. İlk olarak olayı özetleyecek olursak Akın Gürlek'in Adalet Bakanlığı'na atanması sonrası zaten bu yönde bir eylem bekliyorduk Cumhuriyet Halk Partisi grubundan ve öyle de oldu. Dün e, genel kurul açılmasının ardından C H P milletvekilleri ilk olarak söz aldı. C H P Grup Başkan Vekili Murat Emir, Akın Gürlek'in e, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı görevinden istifa etmediğini, bu nedenle Adalet Bakanı olamayacağı yönünde bir iddiası oldu ve bu nedenle de yemin etmemesi gerektiğini söyledi. Sonrasında AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül e, cevap verdi Murat Emir'e ve e, C H P her şeye itiraz ediyor, anayasaya aykırı hiçbir durum yok dedi. Sonrasında ise bir söz düellosu yaşandı. O devam etti ancak Bekir Bozdağ e, tartışmayı noktayı koyarak herhangi bir anayasaya aykırı durum olmadığını söyledi. Akın Gürlek'i de yemin etmesi için Meclis Genel Kurulu kürsüsüne çağırdı. O sırada işte tansiyon yükseldi. Murat Emir elinde anayasa kitapçığıyla e, Başkan Vekili e, Bekir Bozdağ'ın yanına yürümeye çalıştı. O sırada C H P milletvekilleri de kürsüye geldi. E, C H P milletvekilleri kürsü işgali yapacağı için AK Parti milletvekilleri de e, kürsüye doğru geldi ve sonra tartışma yaşandı ve o tartışmalar yumruklaşmaya dönüştü. Yumruklu bir kavga yaşandı. Dün çok gergindi tabii. Aynı zamanda e, yaralanan milletvekilleri de oldu. Onlardan biri de C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'dı. Tanal, Osman Gökçek'le bir yumruklaşma yaşadı ve o yumruklaşmanın ardından Mahmut Tanal ilk olarak meclisteki revire kaldırıldı ve burnundan yaralandığı belirtiliyor ve sonrasında ise Tedbir gerekçesiyle, tedbir nedeniyle hastaneye sevk edildi Mahmut Tanal ve bir yandan da ceketi çıkan bir milletvekili vardı ve ayakkabı bulunmuştu Meclis Genel Kurulu'ndaki o tartışma ortamında. Ayakkabı sahibi de belli oldu. C H P milletvekili Servet Mollaoğlu'nun e, ayakkabısı olduğu belirlendi. Çünkü o kargaşa kavga anında Mollaoğlu'nun hem ceketi hem de ayakkabısı çıkmış. İşte sonrasında da o bilinmez de böylece çözülmüş oldu. Meclis Genel Kurulu'ndaki yer zemini de zarar gördü. Bu nedenle bir tadilat evet yapılacak ancak şu an için yapılmadı. Saatler on dördü gösterdiğinde Meclis Genel Kurulu başlayacak. Öncesinde de tabii tekrar bir tartışma olacak mı? Bu merak ediliyor. Bugün de bunu takip ediyor olacağız diyelim Büşra ve sözü yeniden sana bırakalım.